Dünya siyaset tarihinde ilk defa bir yapayzeka bakanlık koltuğuna oturdu. Arnavutluk'un Diella adını verdiği bu dijital bakan, kamu ihalelerinden sorumlu olacak şekilde resmen göreve başladı. Haber, yalnızca Balkanlarda değil, küresel ölçekte de ses getirdi. Çünkü bu adım, devlet yönetiminde insan zekasının yerine algoritmaların geçtiği yeni bir çağın habercisi olarak yorumlandı. Herkesin aklında aynı soru yankılandı. Bu gerçekten bir gelecek senaryosu muydu? Yoksa geleceğin kendisi mi çoktan başlamıştı? İlk duyulduğunda çoğu kişi bunun sembolik bir karar olduğunu düşündü. Ancak kısa sürede anlaşıldı ki mesele bundan çok daha derindi. Arnavutluk'un bu girişimi bir PR hamlesinden öteye geçerek devlet yönetiminde yapay zekanın resmi olarak rol almasının ilk örneği oldu. Bu nedenle dünyanın dört bir yanında merakla soruldu. Bu gelişmenin kökleri nerede? Arnavutluk neden bu adımı attı? Ve elbette sonuçları ne olacaktı? Dünya tarihinde teknoloji ilk kez yönetim kademelerine girmemişti. Sanayi devriminden bu yana her yeni icat, bürokrasiye ve devlet işleyişine yön vermişti. 19. yüzyılda telgrafın keşfi, devletler arası iletişimi hızlandırarak diplomasiye yepyeni bir boyut kazandırmıştı. 20. yüzyılda bilgisayarların yaygınlaşması, devletlerin veri işleme kapasitesini olağanüstü ölçüde artırmıştı. İnternetin ortaya çıkışı ise yönetim biçimlerini dönüştürerek e-devlet uygulamalarını hayatımıza sokmuştu. Ancak tüm bu teknolojiler insanın elinde birer araç olarak kalmıştı. Arnavutluk'un attığı adımın farkı, bu kez aracın bizzat karar alma mekanizmasının merkezine yerleşmesiydi. Arnavutluk, bu tarihi adımı belirli bir yasal ve politik zemine oturttu. Resmi açıklamalara göre Diella, Arnavutluk Ulusal Bilişim Ajansı AKŞ ile Microsoft işbirliğiyle geliştirildi. Parlamento tarafından onaylanan düzenleme, yapay zekanın belirli sınırlar içinde karar mekanizmasına dahil olmasına olanak sağladı. Yetkileri başlangıçta sınırlı tutuldu. Ancak bu durum sembolik olmaktan öte, fiili bir yönetim pratiğine işaret ediyordu. Özellikle kamu ihalelerinin şeffaflığını sağlama göreviyle donatılması, yapay zekanın en tartışmalı ve yolsuzluğa en açık alanlardan birinde sınanacağı anlamına geliyordu. Tabii, bu karar beraberinde yoğun tartışmalar doğurdu. Muhalefet partileri, bir algoritmaya hesap sorulamaz diyerek düzenlemenin demokrasiyle bağdaşmadığını savundu. İktidar ise aksine, insan kaynaklı yolsuzlukların önlenmesi için bu hamlenin bir zorunluluk olduğunu vurguladı. Kamuoyunda yankılar karışıktı. Kimileri bu adımı ilerici ve cesur bir vizyon olarak yorumladı. Kimileri geleceğin distopik bir başlangıcı olabileceği konusunda kaygılarını dile getirdi.
Sokaktaki vatandaş için mesele yalnızca bir teknoloji değil, aynı zamanda güven meselesiydi. İnsanlar bir makineye nasıl güvenebiliriz? Kararlarının doğruluğunu nasıl denetleyeceğiz sorularını sordu. Öte yandan yolsuzluğa bulaşmamış, tarafsız bir mekanizmanın yönetime dahil olacağı fikri, özellikle genç nüfus arasında umut verici bulundu. Bu noktada yapay zekaya verilen Diella adının da kültürel bir anlam taşıdığı ortaya çıktı. Arnavutça'da güneş anlamına gelen bu isim, karanlık süreçlere ışık tutma ve şeffaflık getirme sembolü olarak seçilmişti. Tarihsel süreç incelendiğinde, devletlerin teknolojiye adaptasyonu her zaman sancılı olmuştu. 20. yüzyılın ortalarında bilgisayarların kamu kurumlarına girişi büyük bir şüpheyle karşılanmış. Hatta pek çok çalışan işini kaybedeceği korkusuyla bu değişime direnmişti. Bugün ise yapay zekanın devlet kademelerinde yer alması benzer bir şüphe dalgası doğuruyor. İnsan bakanlarla aynı yetkilere sahip olup olmayacağı, sorumluluklarının nasıl tanımlanacağı, olası hatalarda kimin hesap vereceği gibi sorular hala netleşmiş değil. Bu tartışmalar yalnızca teknik değil, toplumsal ve kültürel boyutlarıyla da öne çıktı. Bir kısım halk bu gelişmeyi umutla karşılarken diğerleri şüpheyle yaklaştı. Hükümet, yapay zekanın karar süreçlerinin şeffaf olacağını ve insan denetimi altında çalışacağını açıkladı. Yine de insanlar, peki ya yapay zeka yanlış karar alırsa, sorumluluk kimde olacak sorusunu gündemde tutmaya devam etti. Etik boyut bu tartışmanın en çetin alanı oldu. Bir insan bakan hata yaptığında hesap verebilir. Peki ya yapay zeka? Bu sorunun yanıtı halen tartışmalıydı. Hukukçular, yapay zekanın nihai sorumluluk taşımayacağını, yalnızca süreci yönlendiren bir unsur olarak kalacağını belirtti. Ancak bu yaklaşım, o halde neden bakanlık koltuğunda oturuyor sorusunu da beraberinde getirdi. Teknolojik açıdan Diella, bulut tabanlı çözümlerle desteklenen bir sistemdi. Kamu ihalelerindeki verileri analiz ederek şeffaflık sağlamayı hedefliyordu. Ancak uzmanlar, dışa bağımlılığı ve olası SiberGüvenlik risklerini sorguladı. Bir devletin kritik kararlarını etkileyen bir yapay zeka, dış müdahalelere ne kadar açıktı? Verilerin güvenliği nasıl sağlanacaktı? Bu noktada felsefi bir tartışma da gündeme geldi. Bir makine halkın iradesini temsil edebilir mi? Demokrasi ile algoritmik yönetim bir arada var olabilir mi? Bazı düşünürlere göre yapay zeka tarafsızlığı sayesinde demokrasiyi güçlendirebilirdi. Diğerlerine göre ise demokrasi halkın temsilcilerinin iradesine dayanıyordu ve seçilmemiş bir algoritma meşruiyet kazanamazdı. Bütün bu tartışmaların ortasında geleceğe dair sorular belirmeye başladı. Eğer Diella başarılı olursa başka ülkelerde benzer girişimlerde bulunacak mıydı?
Almanya'da bir yapay zeka ekonomi bakanı, Japonya'da bir teknoloji bakanı, Kanada'da bir sağlık bakanı görmek mümkün olacak mıydı? Bir adım daha ileri gidilerse tamamen yapay zekalardan oluşan bir kabine senaryosu da gündeme geldi. İnsanlardan arınmış, yalnızca algoritmalardan oluşan bir hükümet mümkün olabilir miydi? Kimi bu tabloyu umutla, kimi ise endişeyle karşıladı. Çünkü halkın oylarıyla seçilmemiş, hesap verebilirliği olmayan bir yönetim demokratik olarak kabul edilemezdi. Bu nedenle uzmanların çoğu, geleceğin hibrit kabinelerden oluşacağını öngördü. İnsan bakanların yanında yapay zeka bakanların yer aldığı hükümetler. Küresel ölçekte de benzer sorular tartışılıyor. Birleşmiş Milletler ya da Avrupa Birliği gibi uluslararası kurumlarda yapay zeka destekli yönetim mekanizmaları hayata geçirilebilir mi? Özellikle yolsuzlukla mücadele, iklim krizi ya da uluslararası ticaret anlaşmaları gibi karmaşık süreçlerde algoritmaların rol alması mümkün görünüyor. Sonuçta Arnavutluk, bu adımıyla yalnızca kendi sınırlarını değil, dünya siyasetini de etkiledi. Küçük bir Balkan ülkesi, cesur bir girişimle küresel ölçekte dikkat çekti. Eğer süreç başarılı olursa, Arnavutluk teknolojik cesaretiyle anılacak. Başarısız olursa, yapay zekanın devlet yönetimindeki rolü uzun süre tartışmalı kalacak. Bugün gelinen noktada en net sonuç şu şekilde özetlenebilir. YapayZeka bakanlık deneyimi, insanlığın teknolojiyle ilişkisini yeniden tanımlıyor. Buhar makineleri, elektrik, bilgisayarlar ve internet toplumları nasıl dönüştürdüyse, yapay zeka da şimdi aynı dönüşümü devlet yönetiminde başlatıyor. Arnavutluk'un attığı bu cesur adım, geleceğin yönetim biçimlerinin nasıl şekilleneceğine dair bir laboratuvar işlevi görüyor. Başarılı olursa dünya siyaseti kökten değişecek. Başarısız olursa insanlık yapay zekaya uzun süre temkinli yaklaşacak. Ama her durumda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü tarihte ilk kez bir ülke bakanlık koltuğunu bir algoritmaya teslim etti. Ve bu algoritmanın adı Arnavutça'da güneş demek olan Diella'ydı. Belki de bu isim insanlığın yönetim anlayışında doğan yeni bir günün sembolü olarak tarihe geçecek. Eğer bu tarihi adım ve yapay zekanın devlet yönetimindeki rolü hakkındaki düşüncelerini paylaşmak istiyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerini yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutma. Bu tartışmaya sen de katıl.